Alemlere rahmet olan Ahmed Muhammed Mustafa, Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa.
O Resul uyumuyor, o Resul ölmemiş manen. Ümmetinin aşkıyla, ümmetinin sevdasıyla, ümmetinin arzusuyla dopdolu. İş ki ümmet kendini ona arz etsin. Onun selatu selamıyla başlasın, lisanını onun ismiyle güzelleştirsin, çocuklarını onun ismiyle bereketlendirsin, hatırlanmaya vesile olsun. Her yere böyle nişanlar koyalım. Onu hatırlatıcı. İşte o zaman ayet-i kerimede müjdelenen, siz onun elini tutarsanız, yani onun sünnetini tutarsanız, onun izini tutarsanız, Allah da sizin elinizi tutar. Allah elimizi tutarsa, bilmem ki başka bir şeye ihtiyaç kalır mı?